Her yıl Haziran ayının son haftasında Nevşehir'in bazı ilçelerinde buğday, arpa ve çavdar gibi birçok ürünün hasadı başlıyor. Kozaklı, Gülşehir ve Hacıbektaş ilçelerinde start alan bu sezon Ağustos ayının ilk haftalarına il genelinde kadar devam ediyor. Bu sezonun verimsiz geçtiğini ifade eden köylüler, yağışların zamansız geldiğinden dolayı ürünlerinin tarlada sarardığını ve büyümediğini söylüyor. Buğday, arpa ve çavdardan sonra il genelinde nohut, fasulye, kabak ve patates hasatlarına geçilecek.